Şeref, Defne, gökyüzüne bakın. Neden böyle oldu burası?
Evet.
UFO'ya benziyor.
Evet, hem de beyaz ışıklı UFO.
Aa Şeref, böyle gökyüzünden bir şey çıkacakmış gibi duruyor. Kaçın içeri, kaçın çabuk, bu ne böyle? Çocuklar eyvah, biz ne yapacağız şimdi? Uzaylılar geliyor. UFO gelmiş, kaçın. Gelin gelin buraya gelin. Defne, Zeynep oradan da girebilir camdan, buraya gelin. Hemen gelin koltuğun arkasına. Şeref koltuğun arkasına gel çabuk buraya. Buraya gel anneciğim. Ay çok korkuyorum. Defne, Zeynep, uzaylılar nereden geldi? Oraya mı gireceksiniz? Tamam, çıkmayın oradan, ben bakıp geliyorum hemen.
Tamam.
Şeref, dışarıda bir sürü UFO var anneciğim. Buraya gelmek üzere hepsi. Sakın çıkmayın, tamam mı? Eyvah, UFO'lar evin içinde, nasıl girdi bunlar içeriye Şeref? Sakın çık.
Değil mi?
Yanıma mı? Gelmek istiyorsanız gelebilirsiniz ama sakın çıkmayın, tamam mı? Nereden geldi bunlar ya, ben bilmiyorum. Hem de 3 tane vardı. Bir taneydi demin Şeref ya.
Evet.
Koş koş otur. Yavaş gel Şeref, gel yanıma gel anneciğim.
Bir yere gel.
Gel ileri gel. Ne oldu Defne, Zeynep, ne oldu? Yanınızdayım. Defne abinin yanında kal, sakın çıkma, tamam mı? Ay ne olacak böyle ya?
Evet.
Nereden geldi bunlar acaba?
Polis sireni açarım.
Sakın korkma, tamam mı?
Polis sireni.
Polis sireni mi? Telefon yok yanımızda. Ne yapacağız şimdi? Yoksa kaçarlardı belki.
Evet. Benim telefonum da şarjım.
Şarjın bitti Şeref, senin telefonunu da zaten koltuğun üstünde alamayız. Şeref, baloncuğun içinde değişik bir uzaylı var anneciğim. Havada uçuyor, uyuyor gibi bu. Gelip baksana çabuk. Sakın gizli gizli bakın, tamam mı? Bakar mısınız?
İşte yok.
Ne yok?
Adamız da.
Odamızda mı?
Adamız. Bak orada işte.
Ay Defne gel otur, görmesin seni anneciğim, ne yapıyorsun? Otur, oralara gitme.
Açarı aldı be adamı.
Ne aldı?
Açarı adamı aldı.
Aa, uzaylı adamı aldı. Ne yapacağız şimdi o zaman? Ya korkma sakın, tamam mı? Ben varım. Şeref sen de sakın korkma.
Bakayım.
Bak anneciğim.
Baloncuk hadi.
Evet.
Büyük evi var baloncuk.
Evet Defne, Zeynep. Ay bu tarafa doğru geliyor sanırım. Sakın olduğunuz yerden çıkmayın anneciğim.
Diyor.
Uyuyor mu acaba bu, ne yapıyor?
Evet.
Ne yapsak biz bununla ya? Nasıl gider buradan?
Evet.
Kimden korkar ki bu? Çocuklar bir fikrim var, nasıl kovacağımızı buldum.
Evet.
Ne oldu Defne, Zeynep?
Evet, kapısını açamadım mı?
Hayır, bebek arabasını atma. Şimdi bilgisayardan yeşil uzaylı dansını açacağız, tamam mı? Şeref çabuk bilgisayarı getir buraya. Çabuk anneciğim. Defne, Zeynep. Otur şimdi. Aç anneciğim şimdi, açabilir misin sen?
Dur bekle.
Bas üstüne, aferin. Bence bunu görünce korkacak, sesini de açalım, son ses.
Evet.
E, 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 E.
Şeref bu oyun oynamaya başladı. İşe yaradı galiba. Aç bakalım anne, çok sevdi. Aç.
Açamıyor.
Niye?
E, E,
Aa, bu değişti iyice. Şeref işe yaradı. UFO'ya bindiler. Tekrardan geri gidiyorlar.
Tamam.
Şeref bu işe yaradı. Gidiyorlar. Gerçekten dışarı çıktılar şimdi.
Anne çıkıcı var.
Nasıl?
Cadı var orada.
Cadı mı var Defne? Şeref yine dağıtmışsın ortalığı anneciğim. Her yer dağınık ya. Sana 10 kere diyorum ki arabalarını bırakma. Sonra basıyorum üstüne. Ayaklarım acıyor. Ellerim dedim. <laughs> Şeref ya. Bunları böyle ortalığa atma lütfen, tamam mı? Canın atmak mı istiyor? Bir de uzanmış. Bak bir de belini hiç kapatmıyorsun. Hasta olacaksın. Sen neden belini kapatmıyorsun? Bir de oyun oynuyor. Beni dinlemiyor. Şeref beni neden dinlemiyorsun sen ya? Bak bunları hep atmışsın buralara. Aa. Şeref. Ne yapıyorsun? Oyun mu oynuyorsun? Benim canım sıkılıyor ya. Perdeyi de kapatmışsın. Biraz açalım, içeriye güneş girsin değil mi Şeref? Oh.
Herhalde birimiz.
Baksana nasıl güneş.
Herhalde ben, değil mi?
Evet baksana güneş ne kadar da güzel böyle. Oh mis gibi aydınlık oldu.
Dışarıya mı çıksak?
Dışarıya mı çıksak? Defne uyuyor. Uyanınca çıkarız, olur mu?
Olur.
Şeref. Duydun mu sesi?
Evet.
Yukarıdan bir şey sesi geliyor.
Sesi.
Duymadın mı? Yukarıda biri mi var acaba? Ses geliyor.
Yok anne, yok.
Yok mu? E nereden geliyor bu ses Şeref?
Bilmiyorum.
Allah Allah, ben iyice korkmaya başladım. Duymadın mı gerçekten? Gerçekten duymadın mı?
Duydum.
Duydun mu? Ne sesi acaba bu Şeref?
Korkmaya başladım.
Korkmaya mı? Ben de korkmaya başladım. Şeref bu ses nereden geliyor? Yukarıdan mı geliyor, arkadan mı geliyor? Sen bekle, ben mutfağa bakıp geleceğim, tamam mı? Gel birlikte bakalım mutfağa. Defne de uyuyor. Onun da olması imkansız. O da değil. Nereden geliyor? Tamam git, bekliyorum. Tamam. Tamam bekliyorum, hadi git bak. Yok mu? Allah. Burada da. Kapıda kilitli Şeref. Kapıda kilitli. Gel buraya. Gel, Defne de uyuyor.
Amcamın odasına
Orada da kimse yok çünkü kapı kilitli. Oradan beni girmesi imkansız. Giremez ki oradan kimse. Şeref.
Yukarıdan geliyor. Nereye?
Yukarıdan hala geliyor sesler Şeref. Şeref sarıldı bana Şeref. Gel ne yapalım ne yapalım acaba? Sen burada bekle, ben geleceğim, tamam mı?
Nereye?
Bir yukarıya bakacağım. Kapıya geleceğim hemen.
Ben de bakayım.
Gel arkamdan beni takip et. Yavaşça çıkalım.
Ama ben ölmedim.
Yavaş çık. Yavaş çık. Koşma, tamam mı? Ay Şeref. Kapıda yarım. Şeref kapı yarım. Bir ses geliyor. Sessiz mi konuşalım? Bu ses neyin sesi acaba? Böyle mi konuşalım? Çok mu sesim çıkıyor? Aa, sesim hasta oldum Şeref, konuşamıyorum. Biri mi var acaba orada? Aç kapıyı, aç kapıyı.
Açık zaten.
Açık mı? Ne sesi bu? Şeref acaba bu neyin sesi? Ay düşüyordum Şeref, tut beni. Gel buraya. Kapıyı da kapatalım. Gel şimdi bir dakika, buradan geliyor ses. Bekle. Neyin sesi acaba? Şeref. Burada çamaşırlar var hep. Geç bakalım. Geç.
Aa, makinenin sesi.
Şeref ses buradan geliyormuş ya.
Ya.
Makine bitmiş, içindekileri <laughs> çıkaralım.
O yüzden tut etmiş.
Bunun sesiymiş, ödüm koptu ya. Anlayamadım ne olduğunu.
Ben de korktum.
Hadi gel aşağı inelim, bunları boşaltırız. Anahtarı al, hadi gidelim.
Korkmaya başladım.
Şeref ne sesiydi o, benden çok korktum.
Ben de.
Anlayamadım vallahi ne olduğunu. Makineyi açtığımı bile unutmuşum ben, biliyor musun?
Ben de.